Hoş geldin Şahin.
Hoş buldum abi, selamünaleyküm.
Biz seninle niye sürekli Aleyküm bu map'i oynuyoruz?
Bilmiyorum ki abi.
Ya Canberk özelden bile büyük harflerle yazmışsın. Ama Canberk ben seni dün bir chatte gördüm, küçük harfle yazıyordun. Hangi chatte o hatırlayamıyorum şimdi ama. Bir chatte gördüm, küçük harflerle yazıyordun. Bir chatte gördüm ben seni. <clears throat> Yeniden benim oyna belly dance. A mı tutayım B mi tutayım?
Hello guys.
Halo.
Hey.
Ben B'deyim ya abi.
Sen mi tutacaksın B'yi?
Ya ben tutacağım abi.
O zaman Raze'in veya Fade'in mid'e geçmesi lazım. Raze or Fade go mid. Oğlum A main nereydi lan?
Bir steps.
B.
Two mid.
One mid, one mid.
I give up. I give up B heaven.
Unlucky.
Nice.
One B.
Main'e smoke atayım mı?
Yok abi, bol var şu an.
Taking B orb.
Bunlar dönecek A'ya ya.
Zıplıyor B'de.
This guy is close. One more, one more. Hit fifty-two.
Atsana abi smoke B main.
Atıyorum.
One up main.
One B main. Out, out, out.
Attım.
Out on pillar.
One is rotating, one is rotating.
Evet. Döndüler A'ya.
Kuvvet işareti burada.
Sewers.
Ey ey.
One is still mid. Watch it for Worms.
One oh four and fifty-two. Brim and chamber low.
Elbow.
Bir elbow.
Elbow, elbow.
Nice.
Last unknown, we didn't see her.
He was vents.
Hemen
<coughs> Heaven gelecek.
He was B main earlier.
<coughs> Büyük ihtimal.
Heaven guys.
fifteen seconds.
Nice.
<coughs> Oyunu okuyan iyiyim. Az daha boğuluyordum.
Tecrübe ya.
Duman atıyorum.
That doesn't do anything.
Mid wall'unu kırıyor abi.
Duman atıyorum.
Attım smoke.
Like three mid.
Raze satchel somewhere. Maybe on top.
one forty on Raze, sixty-four on Chamber.
There's C's mid.
I'm not playing mid.
I'm smoked off. One B main.
Smoked off two. I'm mollied.
One B main, one B main.
Yok oldu.
Bir tane daha.
No one mid.
I'm in with the spike. I'm thirteen H P down.
Yakın olabilir.
I'm holding stairs.
Seni bulacağım.
Ropes. Ya gördün değil mi?
Nice.
Kafamı çevirdim.
<laughs> Anla ki lan Fatih abi. Steps.
B yok. A mı? Helal.
Nice.
Cehennem geliyor.
One side. Oh, you killed him.
Nice. Helal oğlum.
Tried ramp.
Behind. Ropes.
Olabilir.
Yeah, ropes.
Dibine.
Wrong.
Nice.
Ben düşmanı bir bakışımla bile aldım.
Dümdüz ederim yani o alsaydı abi, ben söyleyeyim.
Aynen.
Cehennem ızdırabını yaşattın ha abi.
Onları ye abi. İyi yayınlar, eyvallah Rexa'yı. Yak burayı reis.
A lot mid.
I'm not walling down there. I'm not wall I'm walling up here.
Döndüm abi direkt.
One B main.
Duman indi.
You have nade? I can slow.
Wait. Vents on vents.
Why are we all here now?
A mı oynuyorlar?
Bilmiyorum, Raze buraya bomba attı. Mid'de a lot dediler.
Fence.
Wall'u B'ye çektiler. Vent'ten A oynar.
Taktiğe bak, ananı bacını satayım.
One is up.
Yalnız şey, B main çıkarsa da bizim Raze'i vurur.
I need heal. Can you heal me please?
No heal, no heal, no heal, no heal. I use it on Fade.
Dikkat dikkat.
One more. Two more.
Eko mu oğlum adamlar?
Aa abi A. Gelebiliyor musun?
Geliyorum geliyorum.
Çanta yolda.
Kuruyor mu?
Henüz değil. Biri heaven. Kuruyor.
Heaven half H P.
Close heaven, close heaven.
Yakın abi.
Ya niye bıraktım ki ya ultiyi? Adam çatışıyor, yardım edeyim bırakayım ultiyi dedim. İşte kararsızlık böyle kötü bir şey ya.
Alır abi bence, ne dedin o işe?
Alamaz.
Seni bulacağım.
Onu öyle atarsa alamaz.
Uyusun da büyüsün.
Nice.
Nice.
Aldı lan.
Onu nasıl öyle atıp alabiliyor ki abi? Map'in dışına attı biliyor musun?
<laughs> Bait oldu belki de, adamın yerini öğrendi.
Doğru.
Beni mi korkutacaktınız?
Neyse abi benim dediğim çıktı yani, alabilir dedim.
Ama Sage piklemedi.
Oh, what the fuck are they
It's just pushing.
Duman indi.
doing? I give up heaven. They're just running in.
Duman atıyorum.
One more bro, why are you leaving heaven?
Duman indi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
A lot B main. They going back, they going back.
Wanna pay heaven, they're pushing it.
Revive me.
I think it's worth reviving. It's... If we get a kill, I'll go revive C T.
One city, one ropes.
Düşman yerde.
N T.
Bizim Sage var ya, oyunu satıyor şu an ha Fatih abi. Adam
Ne yapıyor ki?
Like Sage can solo hold B heaven though.
Ne yapıyor ki?
We need to play with them.
Abi Heaven'ı bıraktı, tamam mı daha
It's not only one person that can hold it.
Heaven'ı bıraktı. Ben bir vurdum.
I mean, we were playing
Oynasa
Ben smoke da attım Heaven'a.
but he just running like an idiot.
And then they force you out. I don't know what.
Can I pick on mid please? Don't throw your wall.
I'm not putting my wall. I'm putting up here. They destroy it insta anyways.
Madem oynamak istiyorsun.
Have B.
I'm walling.
They
I don't have heal.
X D.
Kötü oldu ya. Nasıl bir robotsa.
I can spot it for you again.
Duman atıyorum.
One uh,
One tube, one tube. I'm in ramps.
Sage half H P. Nice.
Last one.
That was A P guys.
Nice. They're just running in for the plan and it works sometimes, I don't know.
Superior A P'li rakibine şans tanımadı ya.
O çakalın belliydi böyle bir şey yapacağı ya.
They need one orb for Bremo.
Have B.
Duman indi.
I'm just gonna wall it.
Dibine.
They use one smoke.
One is mid. Two mid. Going through us. One is pushing up mid. One still sewers.
Av başladı.
Duman atıyorum.
Bad smoke race care right side gap.
One, one ramps close.
Two, two, two. One more, one more.
Sage'e bak, koştu, wall attı çocuk.
The f is this guy doing? Sage was there too.
Var mı info?
Dur abi.
In water.
Oh.
Duman indi.
At least three mid.
I'm gonna wall after you throw your, your thing.
Here, bro. I'm gonna pull down.
Geçtim.
Up, ramp.
What?
Three ramp.
Silahlıyı vurdu.
Last unknown.
Adam midden vent'e yürümüş dümdüz, haberimiz yok. Ben de A main'i aldım diye seviniyorum. <laughs> Adamın gözünün önünde orb aldım Şahin.
Ananı satayım, silahım gitti.
Wow.
Item.
Son düşman
Take my A P on rafters bro. Maybe.
Sage, go go wall here bro, I think now. And after go slow, I have ult.
They break it.
Yeah, no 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 problem. I go smoke.
Bariyer kuruldu.
Duman atıyorum.
They're not here.
One B.
One more A.
Go slow mid. Sage.
He's up, he's up. One rope, one rope, guys, one rope. Close up. Yeah, yeah, yeah. What is happening?
What? Sage very low guys.
Çöküyor.
Nice.
Last fire, fire.
Market, market.
yüz yirmi vurdum.
Hugging him,
Ölmüş, tamam. Bunu bilmiyorum.
In spawn.
Okay, hey, he's got a fucking dog on him.
Don't push him I think. Çek operatörünü oğlum. Niye abi sözü dinlemiyorsun?
I can go back if you want.
Last round ultin de açıktır senin. LOL!
Nice.
Artık ölü sayılır.
Artık ölü sayılırlar.
on iki yapmamız lazım abi.
Değil mi? on iki sıfır. <laughs> Heaven'da gözüktü adam geçerken. Allah Allah. Benim de smoke'tan mı geçişti acaba adam? Go B rush or mid to B.
Abi trap alayım mı ya ilk turda? Atarlar mı sence?
Huh?
I think we should take mid, no?
Yeah, yeah, break wall mid.
Okay.
Bully, bully the mid player.
Like how they bullied you.
Biri işaretlendi.
Raise heaven.
Wait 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 I smoke.
Duman indi.
Bomba.
Wait, are we push?
I guess we're going A.
Yakala.
What the fuck?
Go, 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 go.
I dink Raze, I dink Raze. Dinkledim Raze'i. Sage de burada.
Bulduk.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti
üç B var.
One main, one main. One more, one more, side.
Side, pillar.
Side dead.
Pillar.
No one I think.
One more, one more, one more.
Bir tane daha, bir tane daha.
Low H P.
Solun.
Senin için.
Ya. Vuruşa bak.
Dinked. C T.
Silindi. Geber.
I swear.
Sage is one H P.
Heaven, heaven, heaven.
Nice.
Ananı satayım, takıma bak abi.
Bro, I got unlucky timing.
Ya Raze'i dinkledim kaçtı, sen clear diyorsun.
Takıma bak <laughs> Fatih abi, makine gibi.
Raze ölmedi, bir tane daha var diye bağıra bağıra öldüm. <laughs>
Yo bak Raze'i dink dedin ya abi. Biri Rafters'tan aşağı atladı abi. Onu öldürdüm, ben side yok zannediyorum.
Tam Sage atladı.
Aynen.
Bir de side, side holder vardır.
Daha yok zannediyorum.
Reyna holdlamış side'ı bu arada.
Ha.
B'yi Reyna tutmuş. Hem de Şerif almış kardeşim.
Harbi Şerif almış, bir de main'den oynuyor yani.
Değil mi?
Adamdaki özgüveni görüyor musun?
Yani
Çıkıp bir tane atacağım şimdi bu abi.
koş ya.
Özgüvenini bak izle bak.
Kuvvet işareti burada.
Pick'te de öldü bak tak.
Koru beni.
Demedim.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Duman atıyorum.
Holy shit, free heaven, free heaven. Drop, drop, dropped.
Ananı satayım nasıl?
When I dinked.
One backside. Force'lamışlar. Defort guys.
Allah Allah.
Already.
Oh, one is behind the wall. Here.
Sage is dinked.
Yakın sağında biri. Öldü.
one hundred even.
One city.
Yeah, so.
On C T. C T.
Güle güle.
Sage
Yeah, heal.
Can you be, heal be?
is one H P. Uh, at least, at most hundred, at most hundred.
Üç.
Just wait, don't pick bro. Nice.
Nice.
Beklese ya, şu, şu yaptığı hata mesela Sage'in.
What a fucking Bucky.
Ben e- ekstrayı yaptım. Brimstone'u vurdum.
Lucky gamer.
Beni
Yanlış yani yaptı.
Kuvvet işareti burada.
Niye koşmuyor kimse?
Abi.
Walled and smoke.
Raise just wait me.
Duman
Three.
Don't use your satchels.
Çanta yolda.
We're going. One blinded on side.
Biri under heaven abi.
C T. Ref.
Karaldı.
one H P. Watch out for C T.
Bu nasıl yanmıyor orada?
Ref.
Sen bile yanıyorsun abi. Molly'yi sen aldın.
Heaven, heaven.
Sorma ya.
He was heaven.
Sen bile yanıyorsun, adam yanmıyor.
You have heal?
No heal, no heal.
Nice.
Değil mi? Ben bile yanıyorum adam ya. Orada adam varmış bir de.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Dönmek istemiyor mu diyor.
Yo, I dropped it, I dropped it.
<laughs>
Adamı vuramıyordum Şahin.
Rahat ol abi.
Main. Top on top of the wall.
Gökte ne var?
Two heaven, two B heaven. Nice. Chamber was opening on B, don't go B.
Duman atıyorum.
Abi gel abi sizden.
That is very factual.
Geliyorum sen de. C T deep smoke'ladım, oyna.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti
Oyna, C T'de adam geçti bak ha.
You hear city, you heard him city.
dibine.
Dur dur, bir tane daha atıyorum smoke C T'ye.
Duman indi.
Gel abi.
Çıkacak oradan o. Öne kurdum. C T'de bekliyor. Git rampaya.
Ben de.
Heaven. Biri Heaven.
İkisi de
Geç oynayın sen.
Both C T.
C T, ikisi de C T. Biri
Tamam.
One's going heaven.
Heaven'a döndü. Biri Heaven'a döndü. C T sonucu bende, rahat ol.
Öldü.
C T, C T screen.
Pushing out C T. Nice.
G G guys.
Bu duo daha clutch vermedi misal abi.
<coughs> Aynen öyle. Tehlikeli iki kişi kaldı sona.
Adam bu M V P oldu. Ben bunu kaldıramam abi.
Bir de Sage M V P mi oldu? Oha, yirmi iki puan geldi.
Bir de oha bana bana da yirmi iki geldi lan.
Sağlam lavukları mı yendik Şahin? Ama sonra mahvettim adamları. Robota mobota nasıl koşuyorum son üç mermi headshot falan. Mahvettim Heaven'ı Heaven'ı görmen lazım. Başta Reyna'yı vuramadım ama.
Var ya dümdüz ettik abi, dümdüz.
Başta o Reyna'yı vursam var ya on numara hani ace oluyor belki de. Forma oluyor, ace mi oluyor, öyle bir şey oluyor.